Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Eğitimin bu serisinde H-Bridge Köprüsü üzerinde gömülü yazılım çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Öncelikle hani ne kadar da yazılım üzerine çalışsak da elektronik kısmını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz dörtlü SV1, SV2, SV3 ve SV4 anahtarlarının oluştuğu ve ortasına bu şekilde bir bağlantıyla bağlanmış motor olabilir ya da bir trafo olabilir. Trafoyu da sürebiliriz ya da DC bir motor olabilir. Bu motoru belli bir kurala göre yani anahtarlarıyla tetikleyerek işte motor olursa ileri ya da geri yönde DC bir motor olursa, trafo olursa da yine aynı mantıkta trafoyu sürmemizi gerekecek. İşte bilirsiniz trafolar AC sinyalle çalışır. Şöyle bir göstereyim. Bu AC bir sinyal, sinüzoidal bir sinyal. Peki bu sinüzoidal sinyali elde etmemiz için nasıl bir anahtarlama yapmamız gerekiyor? Tabi biliyorsunuz bizim DC bir batarya gerilimimiz mevcut. Bu DC batarya gerilimini buradaki dörtlü anahtar grubuyla öyle bir tetikleme yaparak sanki AC forma yakınlaştırmaya çalışacağız. Tabi hani bu şekilde olmuyor. Hani biz tetiklediğimizde, çünkü şöyle düşünün. DC bir gerilimimiz var. Şöyle. V gerilimimiz olsun. VDD gerilimimiz olsun. Bu gerilimi anahtarlama yapacağız ve sanki AC'ye benzetmeye çalışacağız ama tam bir sinüzoidal sinyal elde edemeyeceğiz. Bunun sinüzoidal sinyal elde etmenin yolları mevcut. Bazı hesaplamalar, matematik fonksiyonları yapıp elde edebiliyoruz. Ama tabi bu söylediklerim trafo için geçerli. Motor için değil. Motor ileri geri yönde çalıştırma yapacaksak daha farklı bir şey söylememiz gerekiyor bunun için. Biz bunu şimdi bir trafo olarak düşünelim ve AC bir sinyal olarak, yani trafoyu sürmeye çalışalım. Şu ortada bir trafomuz olduğunu düşünün ve trafoyu sürmeye çalıştığımızı düşünün. Bağlantı şekli biraz daha farklı olacak. Hadi bu videoyu şey yapalım. Motor üzerinden devam ettirelim. Motor üzerinden devam ettirelim o yüzden. Şimdi motorumuz bir ileri bir de geri yönde hareketi sağlıyor. Biliyorsunuz hani ileri ve geri yönde hareketi nasıl sağlarız? Biz buralara motorun kutupları dersek, işte diyelim ki birinci anahtarı ve ikinci, dördüncü anahtarı kapattığımızı varsayalım. Artı kutup burada. Toprağımız da burada olduğu için bu şekilde diyelim ki motorumuz saat yönünde bir dönüş sağlasın.
Tamam. Motorumuz saat yönünde bir dönüş sağlıyor. Aslında bu basit bir proje oldu. Bu şekilde motorlu çalıştırırsak. Diyelim ki motoru bir de biz geriye döndürmek istiyoruz. Bunun için ise anahtarlamaları değiştirmemiz gerekecek. Nasıl değiştireceğiz? Bu sefer 2 numaralı anahtarı ve 3 numaralı anahtarı kapatacağız. İlk durumda nasıldı? Tabii önce buranın bu durumdaki şeylerini çizeyim. Artı ve eksiği kutuplar yer değiştirdi. İlk durumda nasıldı? Hemen rengimizi değiştirip bir gösterelim. İlk durumda bu şekildeydi. Yeni durumda, yani yeni anahtarlama durumunda ise polaritelerin değiştiğini görüyoruz. İlk durumda motorumuz saat yönünde dönüş sağlıyordu. Şimdi ise saat yönünün tersinde bir dönüş sağlıyor. Bu projeyi motor üzerinden devam ettirelim. Tekrardan trafo için de bahsedeceğim. Trafo işin içine girdiği zaman biraz daha karmaşıklıklar işin içine giriyor. Biliyorsunuz trafolar sinüzoidal sinyallerle, yani AC bir sinyalle çalışmaktadır. Doğru akımla işte trafoyu çalıştıramayız. Bu projemiz şu anlık şey olsun. Motor ileri ve geri yönde olsun ve biz bu ileri ve geri yönde hareketi sağlamak için buradaki anahtarlamalardan anahtarlamaları nasıl yapmamız gerektiğini anlatacağız. İlk projemiz buydu. Hemen bir sonraki şeye geçeyim. Bakın burada da yine bahsettiğim gibi akımın yönlerini vermiş. Şöyle büyütelim. 1 numaralı ve 4 numaralı anahtarı kapattığımız zaman artımız burada, artı polaritemiz burada, eksi polaritemiz burada. Buna ne demiştik? Motor saat yönünde dönüyor. Tamam. İkinci anahtarımıza bakalım. Farklı bir renk yapayım. İkinci anahtarımızda ise 2 numaralı anahtar ve 3 numaralı, ikinci anahtarlamamızda ise 2 numaralı ve 3 numaralı anahtarlarımızı kapattık. Bu sefer artımız burada, negatifimiz de burada oldu. Biz bu anahtarlamaya saat yönünde demiştik. Buna ise saat yönünün tersi olarak, yani motor ters yönde dönmeye başlayacağını söyleyebiliriz. Tamam. Şimdi bir de hani burayı normal anahtarlama olarak gösterdik. Bunun elektronik devresi nasıl oluyor? Ona da hızlıca bir bakalım. Burada görebilirsiniz. Yine bir DC giriş kaynağımız var. Buralara biz MOSFET'ler eklemişiz. Tabi elektronik gösteriminin basit olması için bu şekilde bir MOSFET yerleştirme yaptık. Normalde bunlara ters polarite diyotu da eklememiz gerekiyor. Çünkü burada motorumuz bir bobin gibi davranıyor. Biliyorsunuz bobinlerde MOSFET'lerimize ters gerilim gitme ihtimali çok yüksek. Basit olması adına bu şekilde biz bir gösterim yaptık. Görüyorsunuz Q1, Q2, Q3 ve Q4 anahtarlama elemanımızı, yani MOSFET'lerimizi yerleştirdik. Tabi bunu yerleştirdikten sonra önce sistemin nasıl çalıştığını öğrenmemiz gerekiyordu ki ondan bahsettim.
Motoru ileri ve geri yönde çalıştıracağımızı söyledim. İleri yönde çalıştırmamız için Q1 anahtarını ve Q4 anahtarını yani MOSFET'ini kapatmamız gerekiyor. Bu ikisi kapalıyken asla ve asla Q2 ve Q3 hiçbir şekilde iletime geçmemesi lazım. Tabi dediğim gibi yani her ne kadar yazılım da yapsak burada donanımını da bilmemiz lazım. Elektronik bilgimizin de olması lazım. Diyelim ki herhangi bir ihtimalden dolayı Q1, Q3 anahtarı kapandı. Aynı anda. Çok kısa bir sürede olsa fark etmez. Bakın burada batarya gerilimini aldı. Direkt toprağa aktardı. Ya bu durumda peki ne olacak? İki MOSFET'i de tetikledik. Q1 ve Q3'ü tetikledik. Burada akımın yolunu takip ettiğimizde direkt aşağı doğru ground'a bir gidiş olduğunu gördük. Hiçbir şekilde motorun üstünden gitmiyor. Peki yani bu durumun sakıncası ne? Böyle bir senaryoda direkt bizim iki MOSFET'imizde Q1 ve Q3 MOSFET'imiz kısa devre, yani patlayacak, bozulacak. Tabii genelde patlıyorlar. Hani MOSFET'lerin mutlaka çalışmışsanız patladığını da görmüşsünüzdür. Çok güzel bir patlama yaşanır. Özellikle güçlü bir MOSFET kullanıyorsanız, güçlü bir sistem kullanıyorsanız. Tabii bu durumda hani devremize montelediğimiz MOSFET'lerimiz yanacak. Hani pahalı bir MOSFET ise bu bizim için ekstra bir zarar olacak. Hani bu donanımsal bir hata değil, yazılımcının yapmış olduğu bir hata olacak. Hani burada da mutlaka bir donanımcıyla beraber çalışıyorsanız ya da donanım ve yazılımını kendiniz yapıyorsanız, özellikle donanımcıyla çalışıyorsanız burada çok güzel bir tartışmalar, ekip çalışması yapıyorsanız çok güzel tartışmalar yaşanacak. Buna dikkat edeceğiz. Bu projenin amacı motoru ileri ve geri yönde hareket ettirmek. Bu motoru ileri ve geri yönde hareket ettirmek için ise kontrolcü olarak STM32 F4VG Discovery kartını kullanacağız. Buna geçmeden önce elektronik kısmını öğrendik. Nasıl tetiklememiz gerektiğini öğrendik. Motoru ileri ve geri yönde çalıştırmamız gerektiğini öğrendik. İleri ve geri yönde çalıştırırken hangi senaryonun gerçekleşmesini, hangi senaryonun gerçekleşmemesini ise kararlaştırdık. Bu tüm sistemi analiz ettik. Çalışma mantığını kafamızda oturduk. Bundan sonra önce bu işin algoritmasını dökeceğiz. Aslında burada algoritmadan da bahsettim. İşte ileri geri yönde çalışacak. Aslında dediğimiz algoritma yeteneği dediğimiz burada bahsettikleri. Olumsuz durumları da görmemiz gerekiyor. Ne tür bir sıkıntılar yaşayabilir. Şunu da söyleyebilirsiniz. Hani olumsuz durumları nasıl önceden tahmin edebiliriz? Bu deneyim üzerine oluyor. Yani ne yaşanabilir, ne kötü bir senaryo yaşanabilir dediğiniz noktada hani bir proje yaparken tamamen deneyim üzerine oluyor. Deneyimliyseniz, yani daha önceden MOSFET'leri patlattıysanız ya da bu tür bir sıkıntıları yaşadıysanız yeni projelerinizde hiçbir şekilde hani bunlara dikkat ederek tasarım ya da yazılım yapmaya başlıyorsunuz. Eğer ilk defa yapıyorsanız, bilen birinden de görmediyseniz ve sadece hani okuduğunuzu yapmaya çalışıyorsanız da bu noktada hata yapma ihtimaliniz çok yüksek. Tamam. Şimdi elektronik kısmını oturttuk kafamızda. Nasıl, neyin tetiklenmesi gerektiğini, neyin tetiklenmemesi gerektiğini kafamızda oturtturduk. Algoritmadan aslında hafifçe bahsettim. Şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki adımda işlemcimiz ve bu devreyi nasıl bağlamamız gerektiğini geçeceğiz. Tabi bu işlem için STM32'lerde STM32 F4 Discovery kartında timerları kullanacağız. Yani zamanlayıcıları, PWM timerların PWM çıkışlarını kullanacağız. Bu PWM çıkışlarını elektronik karta nasıl bağlayacağımızı, bu PWM çıkışlarında nelere dikkat edeceğimizi hepsinden bahsedeceğim.